Teknolojik gelişmeler olağanüstü bir hızda ilerliyor. Her geçen gün birden fazla yenilik ile karşımıza çıkan teknoloji dünyası duracak gibi görünmüyor. Bu gelişmelerin sonucunda ise iş dünyasında ve hayatlarımızda köklü değişikliklerin olacağı ifade ediliyor. Önümüzdeki süreçlerde günlük hayatımızda yerini alacak gelişmeler hayatımızı bugünden çok daha farklı bir hale getirecek. Peki geleceğin teknolojisi nasıl olacak? Akıllı evler yaygınlaşacak. Teknolojik gelişmeler hayatımızın tüm evrelerinde etkisini gösterecek. Nesnelerin interneti ile birlikte akıllı evlerin daha da yaygınlaşması bekleniyor. Günümüzde mevcut olan akıllı ev sistemlerinden çok farklı bir teknolojide olacak bu akıllı evlerin ileride çok daha fazla tercih edileceği tahmin ediliyor. Herkese eşit eğitim hakkı doğacak. İnternet ile birlikte son dönemlerde eğitim anlayışında değişikliklerin olduğunu ve online eğitimlerin çok fazla talep gördüğünü söyleyebiliriz. Bu talep artışında esneklik, düşük maliyet ve kolay erişilebilirlik oldukça önemli bir noktada duruyor. Gelecekte online eğitimler daha geniş kitlelere ulaşacak. Online eğitimlerle birlikte herkes eşit eğitim hakkını da elde edecek. Dijital seçimler yapılacak. Hayatımıza e-oylama diye yeni bir kavram girecek. Günümüzde güvenlik gerçekleriyle dijital oy kullanma sistemi aktif olarak kullanılmıyor. Ancak geleceğin teknolojisi ile birlikte güvenlik açıkları kapatılacak ve tek tıkla oy kullanma dönemi başlayacak. VR teknolojisi iş dünyasına yön verecek. Günden güne popülaritesi artan sanal gerçeklik geleceğin iş dünyasına yön verecek. Özellikle 5G teknolojisi ile birlikte daha da güçlenecek olan VR teknolojisi oldukça rağbet görecek ve yaygınlaşacak. Bunun yanı sıra eğlence sektörü ve eğitimde de VR etkili olacak. Yapay zeka hayatımızın bir parçası olacak. Günümüzde yapay zeka çalışmalarına çok büyük yatırımlar yapıldığına tanık oluyoruz. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Çin gibi geniş hacimli ekonomiye sahip ülkeler bu doğrultuda çalışmalarını hızlandırdı. Nesnelerin interneti ile birlikte aralarında iletişim kuracak olan yapay zeka teknolojisi gelecekte oldukça ilerleyecek. Yapılan çalışmalar doğrultusunda yapay zeka robotlarının hayatımızın bir parçası olacağı ise kaçınılmaz bir sonuç olarak karşımıza çıkıyor.
Hologram ile hayatımız kolaylaşacak. Gelecekte hologram teknolojisi de hayatımızda yerini alacak. Tam olarak ışınlanma sayılmasa da mesafe konusunda bizlere büyük avantajlar sağlayan hologram teknolojisi özellikle de siyasetçiler tarafından tercih edilecek.